İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz on iki iki bin yirmi üç altı otuz iki geçe kamuyu aydınlatma platformuna Q Yatırım Holding A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Biraz garip bir haber, onu söyleyelim. Q Yatırım Holding iki tane şirketteki hisseleri arkadaşlar oldukça ucuza aldı. Bayağı bir ucuza aldı. Hem de A grubu, yani imtiyazlı hisseler arkadaşlar. Bayağı bir ucuza aldı gözüküyor. Tabii e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, yirmi dokuz, şey, otuz ve otuz bir Aralık'la e, bir Ocak tarihleri arasında yaklaşık iki yüz yakın hisseyi değerlendirmeye çalışacağım. Teknik analiz olarak kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hatta bu videoyu da beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum diyelim. Şimdi aynen şöyle yazıyor haberin özet bilgisinde. A grubu Quadrant Hayal Yapı Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş payları ile A grubu Gezinomi Seyahat Turizm Ticaret A Ş'nin paylarının alımı hakkında bir haber arkadaşlar. Hemen konuşalım burada. Q Yatırım Holding demiş ki yirmi dokuz on iki iki bin yirmi üç tarihinde şirket merkezinde toplanarak aşağıdaki kararları almıştır. Anlatmış. Buraları hikaye, buraları geçelim. Diyor ki Aydın Ticaret Sicili Müdürlüğü'nde bilmem ne numarasıyla kayıtlı Q Granit'in arkadaşlar e, kimlik numarasını da yazmış. Aslında normalde yazmaması lazım ama e, çünkü kişisel veriler arkadaşlar. Aydın Söke e, adresinde ikamet eden Ali Ercan'ın sahip olduğu borsada işlem görmeyen dört yüz altmış iki milyon T L toplam nominal tutar, yani dört yüz altmış iki milyon hisse arkadaşlar. E, adet nama ya nama yani kendi adına yazılı A grubu paylarının her birini üç lira on beş T L Türk lirası fiyattan satın alınarak sermayesindeki payımızı yüzde otuz yedi virgül doksana yükseltilmesine bakın arkadaşlar. Her biri üç lira on beş kuruşa yazılır ama piyasadaki şu anda arkadaşlar hisselerin B grubu hisselerin fiyatları kaç lira biliyor musunuz? beş lira yetmiş dört kuruş. Yani şu aşamada arkadaşlar bunları satmaya kalksa A grubu hisseleri ki imtiyaz olduğu için bayağı bir fark ediyor ama e, sadece arkadaşlar yüzde kırk beş ucuza almış oluyor. Yani Ali Ercan yüzde kırk beş pahalıya satmış, e, ucuza satmış oluyor arkadaşlar. Q, Q yapı da e, Q yapı diyorum. Q yatırım da arkadaşlar yüzde kırk beş e, ucuza almış gibi gözüküyor. Yine baktığımız zaman diğer bir hisse de Gezinomi Seyahat'in hisselerini yine Ali Ercan'dan almış. Bu da arkadaşlar yedi milyon sekiz yüz bin adet hisse. Bunda her birinin on sekiz lira yirmi beş kuruştan arkadaşlar. Ama hissenin fiyatı şu aşamada yirmi iki lira kırk dört kuruştan kapattı Cuma akşamı yirmi dokuz Aralık'ta. Bu da arkadaşlar yüzde kaça denk geliyor? yüzde yirmiye yakın bir ucuz olarak almış gibi gözüküyor. Tabii ki hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Q yapı için iyi ama Ali, Ali Ercan da bunları elden çıkarması için mantıklı sebebi vardır diye düşünüyorum ama kendi parası beni çok da ilgilendirmez. E, haberiniz olsun diye söyledim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.